10 sene sonra burçlara neler olacak bakalım görelim. Ben Koç burcuyum bu arada. Bakalım siz hangi burçsunuz, yorumlara yazın. Hemen bakıyoruz bakalım. Koç zengin olmuş ya abicim, yine çok süper bir şey çıktı. Zengin olacağım ileride. Hadi bakalım inşallah. Bakalım. Sıradakine geç abicim. Siz de yoruma yazmayı unutmayın. Videoyu da beğenin hemen şuracıktan. Boğa. Bekar. Ha boğalar bekar kalacakmış. Boğa değilim. Boğa değilim abi. Şarkı da güzelmiş. Hadi abi. Geç artık. İkizler şirket sahibi. Vay, ikizler burcu iyidir. Çok kararsız derlermiş ama şirket sahibi olmuş. Aga. Yengeç evli mutlu. Umarım çocukları da olur. Öyle diyelim. Güzel güzel. Hindistan. Güzel şarkı, güzel şarkı. Aslan şirket CEO'su. Vay, o da iyidir, o da iyidir. Şirket sahibi olmasan da CEO'su. O da iyi abi. Başak yine mutsuz. Aga be. Aga be. Deme be. Üzdü.